Efendim Posta.com.tr'den herkese merhaba. Bugünkü yayın konuğumuz uzman diyetisyen Ecem Serim Demirer. Bizlerle birlikte Ecem Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, İyiyim. Çok teşekkür ederim Azra Hanım. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Ecem Hocam'la daha önceki programda beslenme ve diyet üzerine konuşmuştuk. Çok önemli bilgiler vermişti. Çok değerli noktalara dokunmuştu. Yine çok merak edilenlerden seçtim sorularımı ancak bu kez işin içine Ramazan ve bayram sofralarını da ekledik. Hocam hiç vakit kaybetmeden isterseniz ben direkt sorumla başlayayım.
Tabii ki lütfen.
Hocam hatırlarsınız, izleyenler de hatırlar. Önceki programımızda beslenme ve diyetten bahsetmiştik. Ramazan ayındaki beslenmeden bahsetmiştik. Uzun süre aç kalmak demek demiştik. Yani bunu diyet yapanlar da uyguluyor, detoks yapanlar da uyguluyor. Tabii uzun süre aç kaldıktan sonra vücutta bir takım değişiklikler oluyor. Ben oraya değinmek istiyorum. Uzun süre aç kalındığında metabolizmada ve bağışıklık sisteminde ne gibi değişiklikler olur?
Şimdi gerçekten uzun süreli açlıklarda, doğru uzun süreli açlıklarda vücutta birçok harika değişim meydana geliyor. Öncelikle enerji bulabilmek için vücut glikojen depolarını harcıyor. Bundan sonra yağ yakımı başlıyor ve asıl en önemli olan noktası ise otofaji devreye giriyor. Nedir bu otofaji? Otofaji zaten vücuttaki hasarlı, yıpranmış olan hücrelerin kendi kendini imha edip yenileriyle yer değiştirmesi. Hatta ve hatta otofaji mekanizmasını detaylı açıklayan çalışmalarıyla 2016 yılında Japon bir bilim insanı Nobel Tıp Ödülünü zaten kazandı. Hepimizde aralıklı oruçtan aslında otofajiyi bayağı bir kulak dolgunluğumuz var. Ve ne oluyor Ramazan ayında zaten? Ramazan ayında da uzun süreli açlıklar olduğu için vücut ilk önce glikojen depolarını enerji bulmak için harcıyor, yağ yakımı başlıyor ve bundan sonra yıpranmış olan hücreler kendi kendini imha edip yeniliyorlar. Ama konuşmamın başında da dediğim gibi zaten burada yeterli miktarda protein almamız lazım. Sağlıklı yağlardan dengeli beslenmemiz lazım ve kompleks karbonhidratlara tüketiyor olmamız lazım. Eğer bunları dengeli bir şekilde almazsak bu sefer otofaji tam olarak devreye giremiyor. Bu yüzden de dengeli bir şekilde eğer ki beslenirsek gerçekten Ramazan'dayken uzun süreli açlıkların harika etkilerini mutlaka görürüz. Vücudumuz resetlenir, o hasarlı olan hücreleri gönderip yenileriyle yer değiştirir.
Hocam dengeli beslenme dediniz, benim aklıma bir şey geldi. Şimdi biz uzun süre aç kalıyoruz, iftarda çok ağır şeyler tüketiyoruz ya da sahurda böyle bir düzensizlik var. Acaba şunu yapmak daha doğru olur mu? Ramazan yaklaşırken ya da Ramazan'dan sonra bayrama geçerken ya da diyet yapıyorsak o sürece girmeden önce bir yavaş yavaş acaba yeme düzeni bir küçük küçük değiştirerek mi acaba diyet ya da hani bu tür bir düzene geçmek, rutine geçmek daha doğru olur? Yani vücudu hazırlamak gerekir mi acaba?
Tabii Tabii, kesinlikle öyle.
Çünkü çok uzun süreli açlıklardan aslında bir anda yine normal beslenme düzenimize geçiyoruz ve bu süreçteyken mideyi yormamak lazım. Eğer ki çok ağır besinlere ve çok ciddi miktarlarda beslenmeye başlarsak bu sefer tüm aslında vücudumuzdaki organlarımızı direkt zorlamaya başlıyoruz. Bu yüzden de dediğiniz gibi aslında yavaş yavaş, yani direkt çok ağır yağlı olan yemekler, çok tuzlu, çok basit karbonhidratı içeren yemeklerden ziyade kademeli olarak bir aslında artışın sağlanıyor olması lazım.
Hı hı.
Nedir bu? İşte hani bir anda 3-4 öğün yemek yerine ilk önce bir kahvaltı ile akşam yemeği arasında bir tane minik bir ara öğün. Bunda bir kase yoğurt olabilir. Belki kahvenin yanında bir meyve, birkaç tane kuru yemiş olabilir. Yani minik minik porsiyonları ilk önce arttırıyor olmak çok önemli ki zaten mide Ramazan sürecindeyken bir küçülüyor.
Hı hı.
Bunu bir anda genişletmek ciddi anlamda aslında hazımsızlık, reflü gibi sonuçlara sebebiyet verebiliyor. Yine su içiyor olmak çok önemli. Zaten bunu hep sürekli ve sürekli zaten vurguluyoruz.
Evet.
Bundan kaynaklı su içiyor olmak çok önemli ve hareket. Yani bunu ben hep söylüyorum. Kendi danışanlarımla da sürekli bunu konuşuyoruz. Nerede hareket orada bereket gerçekten. Bu yüzden de ister istemez biraz fazla kaçırabiliyoruz Ramazan sonrasında günlük hayata adapte olurken tekrardan. Bu yüzden de en azından o fazla aldıklarımızı hareketle de yakıyor olursak bir anda o şişkinlik, hazımsızlık gibi sorunları minimale indirebiliriz.
Hocam beslenmeye geri dönmek istiyorum ben şimdi. Biz fazla yükleniyoruz ya iftarda yemeklere.
Evet.
Şimdi bulduğumuz her şeyi yemeye çalışıyoruz ya, o açlıkla artık hani onu bir düzene koymak da çok zor bu arada.
Evet. Hı hı.
Ama bunun dışında Ramazan dışında da bu alışkanlığı devam ettirenler var. Çok hızlı yemek yiyenler var. Yani alışkanlık haline getirmiş artık.
Evet. Hı hı.
Bunun mideye ne zararı vardır?
O kadar çok zararı var ki.
Yani bu arada sözünüzü kestim ama sadece mideye mi vardır? Vücutta ne gibi bir yan etkileri olur? Yani nasıl bir tehlikesi var bunun?
Hı hı. Yani o kadar çok zararı var ki aslında. Bu 10-15 dakikada hemen böyle bir <chuckles> yani öğünü bitirip 10 dakika bile sürmüyor hatta bazı kişiler de böyle hemen patı patı yiyip hemen böyle kalkıyorlar. Bir kere sindirim gerçekten ağızda başlıyor. Siz bir lokmayı ağzınıza attığınız anda ağza sindirim enzimleri salgılanıyor ve onları artık böyle küçük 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 parçalamaya başlıyorlar. Hızlı yemek yiyen kişilerde daha ağızda sindirim olmadan hop mideye gidiyor. Mide bu sefer ne yapıyor? Normalde bir birim asit salgılayacakken 3 birim salgılamaya başlıyor. Çünkü daha tam parçalanmamış olan yiyecekler mideye inmeye başlıyor. Bu sefer de fazla miktarda zaten asit salgılandığı için ne oluyor? Reflü. Aman ben çok şiştim, ay karnım çok ağrıyor. Bunların hepsi aslında doğru miktarda çiğnemeden yuttuğumuz yiyeceklerin öğütülmesi için fazla miktarda asit salgılanmasından kaynaklı oluyor. Yine Bağırsaklara geçerken bunlar mideyi çabuk bir şekilde terk edemiyorlar. Doğru zamanda bağırsaklara geçemediği için bu yiyeceklerde bağırsaklarda bu sefer bir gaz, bir şişkinlik hissi. Yine hızlı hızlı yemek yiyenler çok fazla miktarda hava da yutuyorlar. Hava yutulması sonucunda yine aslında gaz ve şişkinlik problemleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani aslında tüm sistem bir anda bozulmaya başlıyor hızlı yemek yemenin sonucunda ve en önemlisi de zaten beynimiz daha doyduğumuzu anlamıyor. Beynimizin zaten buradan buraya gitmesi 20 dakika. Doyduğunu anlama sinyali. 20 dakika gibi bir bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya konan bir gerçeklik varken 10 dakikada yenen bir yemek zaten doyduğunu anlamadığınız için de daha fazla yemek yemeye aslında teşvik ediyor. Ve ne oluyor? Midemize zarar verdik, bağırsaklarımıza zarar verdik. Aynı zamanda fazla kalori almamıza da sebebiyet veriyor. Yağlanmaya tabii ki fazla kalori almak neden olabiliyor. Böyle olunca da zaten biliyorsunuz hani Türk toplumu maalesef karın bölgesinden, bel bölgesinden yağlanmaya müsait.
Simit dediğimiz yağlanma.
<laughs> Aynen öyle. Müsait olduğu için de ne oluyor? Bu sefer işte çeşitli organlarda problemlere de yol açabiliyor. O yüzden de ben lütfen buradan herkese sesleniyorum. Yani lütfen biraz daha yavaş yavaş yemek yiyelim. Herkes bir aslında kendini kontrol etsin. 3 kere çiğniyorsa mesela yemeği 5-6 kere çiğnemeye dikkat etsin ki gerçekten vücutlarındaki o hazımsızlık sorununun geçtiğini, gaz ve şişkinlik sorunlarının azaldığını görecekler. Yani sindirim ağızda başlıyor.
Hocam o zaman şunu diyebilir miyiz? Biz sağlıklı şeyler yesek bile yani doğru çiğnemiyorsak eğer o bile şişkinlik yaratabilir.
Tabii, tabii.
O bile mideye ve bağırsağa zarar verebilir.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Doğru çiğnemek gerekiyor en başta o zaman. Yemenin ilk zinciri, zincir halkası çiğnemek.
Aynen öyle. <laughs> Aynen. Azra Hanım, ben burada bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi Ramazan'ın da bitmesine son günler kala iftardayken de gerçekten çok hızlı bir şekilde yemek yeme alışkanlığı olduğunu ben görüyorum. Burada bir minik püf noktaları var. Mide ile ilgili herhangi bir şekilde sorun yaşamamak için onunla ilgili birkaç püf noktası zaten paylaşmak istiyorum. Öncelikle orucumuzu bir tane hurmayla ya da yarım su bardağı kadar suyla açalım. Ondan sonra bir yarım kase kadar çorba içelim. Bir 10 dakika ara verelim ki bir mide kendini toparlasın, bir elektrolitler, çünkü tüm gün boyunca zaten aç kaldık. Bir elektrolitler kendi kendine gelsinler, bir vücut kendini yenilesin. Ondan sonra yemek kısmına geçelim. Ve yemeklerde de çok ağır olan yiyecekleri tüketmeyelim ki bize herhangi bir şekilde bir midemize hazımsızlık, bir yorgunluk şikayetleriyle karşı karşıya kalmayalım. Şimdi bu noktada hurma ile açalım dedim ya. Şimdi hurmada şöyle bir hile var Azra Hanım. Böyle açık kahverenkli olan hurmaları görmüşsünüzdür. Bunlar o parlak, canlı, albenisi olan renge kavuşmak için glikoz şurubuna yatırılıyorlar ve bunun sonucunda zaten bu parlak olan rengi elde ediyorlar.
Lütfen böyle olan hurmaları tüketmeyelim. Bunun yerine mat kahverengi olanları tüketelim. Neden? Çünkü glukoz şurubuna batırıldığı zaman bu hurmalar kan şekerini o kadar hızlı bir şekilde yükseltiyorlar ki bunun sonucunda da pankreas zaten o çok hızlı yükselen kan şekerini indirebilmek için çok fazla insülin salgılıyor. Zaten bütün gün boyunca açtık. Tüm gün boyunca açlığı böyle glikoz şurubuna batırılmış olan bir hurma ile açtığımız zaman eyvahlar olsun, bir anda kan şekeri çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Çok hızlı bir şekilde düşmeye başlıyor. Bunun sonucunda da bize zaten direkt böyle bir yorgunluk, halsizlik olarak geri geliyor. Bir minik onu da söylemek istedim.
Yani organik hurmayı anlamak için, glikoza yatırılıp yatırılmadığını anlamak için biraz daha rengine bakmak gerekiyor. Doğal renkli hurmaları tercih etmek gerekiyor tüketmek için.
Evet. Aynen öyle. Aynen dediğiniz gibi mat kahverengi olanları alacağız. Açık böyle parlak kahverengi olanlar genelde glikoz şurubuna yatırılmış oluyorlar.
Hocam peki sahura geri dönmek istiyorum ben.
Tabii.
Sahurda tüketilen besinlere geri dönmek istiyorum. Burada bir algı var. Sahurda ne kadar çok yersen o kadar tok kalırsın gibi bir algı var bizde, hepimizde.
Evet.
Bu doğru bir algı mıdır yoksa yanlış ve tehlikeli bir inanış mıdır? Ne dersiniz?
Tabii ki yanlış, tabii ki yanlış. Şimdi ben bir sahur yaptım diyelim ki, o börekleri yedim, işte hani oradan sucuklar, salamlar geldi filan falan.
48 saat tokum.
<laughs> Artık kesinlikle acıkmam gibi bir inanış var. Tamamıyla hatalı. Önemli olan bizim yeterli miktarda protein almamız, sağlıklı yağlardan ve kompleks karbonhidratlardan zengin besleniyor olmamız lazım. Nedir bunlar? Şimdi mesela biz bir yumurtamızı mutlaka yiyeceğiz ve burada altını çizmek istiyorum. Herkes yumurtasını alırken araştıracak. Gerçekten gezen, otlayan, düzgün yerlerde, meralarda otlayan tavukların yumurtalarını yiyecek. Nasıl bir kıyafet almaya vakit harcıyoruz, 3-4 tane farklı mağaza geziyoruz ve bunun sonucunda alıyorsak yediğimiz yiyecekleri, gıdaları da araştıracağız, bakacağız, doğru olanları tüketiyor olmamız lazım. Minik bir not öyle geçmek istedim. Çünkü doğru olan gıdaları yediğimiz zaman biz faydalarını görüyoruz. Yumurta da bizim bir gün boyunca almamız gereken enzim amino asitlerin hepsini içerdiği için mutlaka herkesin günde bir tane yumurta yemesi gerekiyor. Ama gezen, gerçekten doğru yerlerde gezen, organik olan yumurta, tavuklardan elde edilen yumurtaları yememiz gerekiyor. Bir ikincisi peynir yiyebiliriz, zeytin yiyeceğiz, sağlıklı yağlardan zengin olduğu için avokado yiyeceğiz ya da hani zeytin ya da avokado, bunun tercihini kişilere tabii ki bırakıyoruz. Yine yeşillikler bakımından zengin besleniyor olmamız lazım. Mutlaka yani ben maydanozu, işte tereyi, kuzu kulağını sahur sofralarında görmek istiyorum ki lif bakımından zengin olsun. Vitamin, mineraller alalım çünkü biliyorsunuz koyu yeşil yapraklı sebzeler C vitamini bakımından da zenginler. Yine bununla beraber kompleks karbonhidrat olarak da kara buğday ekmeği, siyez ekmeği birer dilim ölçülerinde yenilebilir, tercih edilebilir ve belki de bir meyve tercih edilebilir. Yani tabakta ben her şeyi görmek istiyorum.
Ne olacak? Yumurtamız olacak, peynirimiz, zeytinimiz veya avokadomuz olacak. Belki kuru yemiş tercih edebiliriz kişi eğer seviyorsa yemeği. Bir tane meyvemiz olabilir, mevsim meyvelerine göre bu çeşitlendirebilir. Karabuğday veya siyez ekmeğimiz ve bol miktarda yeşilliklerimiz olacak. Böyle olduğu zaman gerçekten doyduğumuzu hissederiz zaten. Ben bunun yerine börekleri yedim, işte tost yaptım, yedim diyelim ki. Yani sadece karbonhidrat ağırlıklı beslendim. Zaten bu bir anda benim kan şekerimi yükseltti. Hop bir anda da zaten düşürdü. Yani aslında kan şekerinde sürekli bir pik etkisi yaptı. Yükseltti, daha aşağı indirdi, yükseltti, daha aşağı indirdi gibi bir etki yaptığı için de zaten çok daha çabuk acıkacağız. Yani istediğimiz kadar yiyelim biz o karbonhidratları. Bundan kaynaklı da biraz önce bahsettiğim gibi her şeyin olduğu dengeli yiyeceğiz.
Biraz tok kalmak için damak zevkimize hitap edip kendimizi kandırıyor gibi oluyoruz galiba.
Aynen öyle.
Hocam bir de şey soracağım. Az önce zeytinle avokadoyu ikame ettiniz birbirine.
Hı. Evet.
Benzerliği nedir içerik olarak?
Sağlıklı yağlar açısından aslında ikisi de zengin. Biz hep o yüzden hani üniversitedeyken de ya da birçok araştırma yapılırken de sağlıklı yağlar grubunda onları kullanıyoruz. Bu yüzden de ikisi de sağlıklı yağlar açısından zengin olduğu için 7 tane zeytin, çeyrek avokado olacak şekilde meç edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
Hocam peki diyelim ki biz damak zevkimizi tercih ettik.
Hı hı.
Karbonhidratları yedik, <laughs> doyduk da ama sindirimde problem yaşıyoruz, bir hazımsızlık yaşıyoruz.
<chuckles> Evet.
Hangi besinleri tüketmemiz gerekir bu hazımsızlığı giderebilmek için?
<chuckles> Bu da yine çokça bana gelen sorulardan bir tanesi. Yapmayalım. <laughs> Öncelikle.
Öncelikle
<laughs> Öncelikle bunu Aynen öyle, aynen öyle.
elimizden gelmiyorsa.
Yani bunu yapmıyor olmak bizim için en gerçekten güzeli. Bir de hızlı yemek yemeyelim. Çünkü hani sindirimin aslında bu hazımsızlık, işte şişkinlik gibi sorunların en büyük sebebi gerçekten çok az çiğneyip hızlı bir şekilde yemek yemek, bol miktarda karbonhidrat tüketiyor olmak. Bunlar zaten sindirim sistemlerinin en büyük zorlukları. Velev ki yaptık böyle bir hata <chuckles> ve ciddi anlamda bir şişkinlikle karşı karşıyayız. Ne yapabiliriz böyle durumlarda? Rezene çayı, kimyon çayı, papatya çayı ciddi anlamda aslında bazen de kimyon çayı yemeklerden sonra tüketirsek o şişkinliği güzel anlamda alıyor. Tabii burada da hani kişinin bu çaylara karşı alerjisi olup olmaması devreye gidiyor. Eğer ki herhangi bir alerjileri yoksa papatya çayı çok güzel anlamda sindirimi destekler. Kimyon ve rezene ciddi anlamda o şişkinliği alır. Bunlardan destek alabilirler.
Hocam peki oruç tutan, detoks yapan ya da diyet yapan çoğu insanın aklına bir soru geliyor.
Hı hı.
Şu anda hani aç kalıyorlar bir de. Şu anda yağ mı yakıyorum, kas mı kaybediyorum diye düşünüyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani bir vücut ne zaman kas kaybetmeye başlar?
Yeterli miktarda protein almazsa aslında kas kaybetmeye başlıyor.
Biraz önce de konuştuk ya, işte bol miktarda karbonhidratlı, işte ben sürekli sahurdayken ne yapıyorum? Tost yiyorum. Sürekli bunu yapıyorum. Sürekli börek çörekler, işte hani iftardayken, sahurdayken bunları tüketiyorum. Bunun yerine işte beyaz et, kırmızı et tüketmiyorum. Ya da işte bir kuru baklagilde de protein olabiliyor. Bunları tüketmiyorsam ben protein kaynaklarını, bu sefer ne yapıyor zaten vücut? Direkt olarak ihtiyacı olan enerjiyi kaslardan çekmeye başlıyor. Kasları yakıp oradan almaya başlıyor. Bundan dolayı da mutlaka ama mutlaka yeterli protein alınması gerekiyor. Şimdi ben genelde burada da bir altını çizmek istiyorum Azra Hanım. Danışanlarımdan şunu diyorum: ya Ecem ben sahur yapmayayım ya, şimdi hiç kalkmayayım sahura filan, akşamdan hepsini bir yiyeyim, öyle yatayım. Yeterli gelmiyor. Almamız gereken proteini alamıyoruz. Yani şimdi sahur dediğimizde biz protein olarak yumurtadan destek alıyoruz, peynirden destek alıyoruz. Ve bunları elimine ediyoruz eğer ki sahur ortadan kalktığı zaman sadece iftardaki protein kaynaklarından almamız gerekiyor ama bir gün boyunca ihtiyacımız olan proteini almamız için yüklü bir miktarda.
Akşamdan sahura kadar ciddi bir zaman farkı da var.
Aynen.
Zaten ne yiyorsak artık ağır yesek bile sabaha kadar yakmış olacağımız için diğer bir gün için tutacak besini zaten elde edememiş oluyoruz.
Aynen, aynen öyle dediğiniz gibi yeterli gelmiyor. Bu yüzden de herkes mutlaka, yani şu hesabı herkes yapabilir bu arada, herhangi bir böbrek rahatsızlığı vesaire yoksa kişinin kilogram başına 0,8 gramla 1 gram arasında herkes protein hesabını yapıp ona göre beslenebilir. Yani Google'da zaten birçok besinin artık protein değerleri, kaç gramında ne kadar protein olduğu bilgisine zaten herkes ulaşabiliyor rahat bir şekilde. Herkes kilosuna kilogram başına 0,8 gramla 1 gram arasında protein alırsa herhangi bir kas zaten yıkımına maruz kalmaz. Tabii bu arada da hani ağır spor yapan kişilerde çok daha farklı hesaplar yapıyoruz. Bu söylediğim hesap normal, hani işine yürüyerek gidip geliyor. Hani normal günlük yaşam aktiviteleri içerisindeki protein değeri, onu da normal iyi bir şekilde söyleyelim.
Hocam, Ramazan'dan sonra yani sadece hazımsızlık değil kilo da problem. Yani bu Ramazan'a özel bir durum değil tabii ki. Kilo problemi çoğumuz zaman zaman yaşıyoruz dönemsel olarak ama Ramazan'dan sonra ciddi böyle bir kilo problemi yaşayan insanlar oluyor.
Hı hı. Evet.
Hani fazladan kilo mu alıyor acaba, metabolizmam mı yavaşlıyor diye soranlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunda bir doğruluk payı var mıdır? Ramazan'dan sonra metabolizmamız yavaşlar mı?
Hı hı. Aslında yavaşlamaz. Şöyle, eğer biraz önce söylediğim gibi dengeli, yani yeterli biz protein alıyorsak iftarla sahur arasındayken, sağlıklı yağlardan ve kompleks karbonhidratlarımızı da ihtiyacımız kadar alıyorsak herhangi bir problem yaşamayız. Ne zaman insanlar kilo almaya başlıyor? O kadar az besleniyorlar ki Ramazan ayı boyunca zaten sahuru eliyor. Hani diyor ki gerek yok, hani ben onun yerine uyumayı tercih ediyorum. İftardayken tek bir öğün şeklinde besleniyor. Onda da zaten hepimiz orucumuzu açarken zaten bir kase çorba bile bize yetiyor oluyor.
Sonrasında çok fazla canımız istemiyor. Özellikle Ramazan'ın son günlerine doğru. Mide de iyice zaten küçülmüş oluyor. Zaten vücut o kadar az yemeğe alışıyor, alışıyor, alışıyor ki bir yerden sonra metabolizma yavaşlamaya başlayabiliyor. Bu yüzden de yeterli ve dengeli beslenmek, yani bunu her seferinde söylüyorum. Biz mutlaka iftarımızı ve sahurumuzu yapacağız ki ihtiyacımız olan gıdaları, vitaminleri ve mineralleri, protein değerlerini alıyor olabilelim. Şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? İftar, Ramazan ayı bitiyor. Ramazan ayı bittikten sonra zaten bütün bir Ramazan boyunca kişi çok az besleniyor oluyor. Vücut kendini kıtlık psikolojisine alıyor. Ramazan bitti, bir anda hop bayramda böyle muhteşem sofralar, sürekli tatlılar vesaire olunca yemedin bir ay boyunca.
Evet.
<laughs> Sonra bir anda yemeye başladın.
Evet.
Ne oldu? Vücut bir anda bütün yiyecekleri görmeye başladığı için diyor ki ya bana zaten yemek gelmiyordu koskoca bir ay boyunca.
Hı hı.
Ben bunları biraz depolayayım çünkü belli ki bana <laughs> göndermiyor yemek. Bunları hemen depolayayım demeye başlıyor. Bu yüzden de hani buradan bizi izleyen herkese buradan bir notumuz olsun bizim. Lütfen ama lütfen tüm Ramazan boyunca dengeli beslenelim. İftarımızı da yapalım, sahurumuzu da yapalım. Protein kaynaklarını lütfen es geçmeyelim.
Hocam kilo birikimine değindik ama ben bir de sağlık noktasına da değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş da bayram yaklaşırken dediğiniz gibi sofraları kırmızı et, tatlılar süsleyecek.
Hı hı.
Her bayram olduğu gibi. Şimdi vücut aslında bir ay boyunca bir arınma dönemi, hani dinen de böyledir ya, bir arınma dönemine girmiş oluyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
Ama bayramda bunları tüketiyoruz. Normal yeme içme düzenine belki biraz fazlasına kaçarak gidiyoruz ve servisler, acil servisler dolup taşmaya başlıyor ve yani ciddi sağlık sorunları ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Maalesef.
Yani böyle bir arınma dönemi diyeceğim. Arınma döneminden sonra bu kadar ciddi sağlık sorunları yaşamamızın sebebi nedir?
Hı hı. Şundan kaynaklı aslında dediğim gibi şimdi vücutta aynı anda bayram sofralarındayken şimdi börekler geliyor. İşte salam, sucuk, sosis gibi işte hiç sevmediğim o işlenmiş <laughs> gıdalar bol miktarda gelmeye başlıyor. Sürekli kapı kapı zaten hani böyle gezerken çok güzel bir kültürümüz var bizim gerçekten. Hani böyle her gelen misafire yemek yedirme gibi harika bir kültürümüz var ama maalesef insanlara zarar veriyoruz. Yani çok fazla ısrar ediyoruz. Hani böyle tatlı yemek konusunda. Bol miktarda şekerli olan gıdaları da herkese ikram ediyoruz ve hani kültürümüze bir şey ikram edildiğinde yememek de ayıp karşılandığı için her yerde bunları yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz.
Evet.
Bayram akşam sofralarında da bol ağır yağlı olan yemekler oluyor. Bunlar da tüketildiği zaman metabolizma bir anda öyle bir çöküntüye giriyor ki gerçekten. Aynı anda midede problem yaşanmaya başlıyor, bağırsaklarda yaşanmaya başlıyor. Vücuda o kadar yüklü bir anda şeker giriyor ki pankreas bu sefer çok ciddi anlamda o ani kan şekeri yükselişini indirebilmek için çok ciddi bir insülin salgılamaya başlıyor. Böbrekler aşırı miktarda tuzlu yiyecekler zaten tüketildiği için aşırı bir miktar yine çalışmaya başlıyor. Ve bunların hepsinin zaten birleşimi sonucunda da ne oluyor? Kalp hızlı bir şekilde atmaya başlıyor, tansiyon yükseliyor. Böyle olunca da tabii aciller Doluyor ve taşıyor. Ay bana bir şeyler oluyor. İşte kalbim çok hızlı atıyor. Midem hiçbir şekilde sindiremiyor yediklerimi gibi senaryolar oluşmaya başlıyor. Bu yüzden de yavaş ve dengeli bir şekilde arttırıyor olmamız lazım.
Toparlarken yavaş yavaş bir soru daha eklemek istiyorum. Bayramda sağlıklı bir bayram sofrası nasıl olur?
Şimdi şöyle, ben <laughs> yumurta sever biri olarak <laughs> mutlaka yumurtayı görmek istiyorum bayram sofralarında. İşte bayram kahvaltı sofrasından bahsediyorum şu anda. Mutlaka bir yumurtamız olsun. Bunu istersek menemen, istersek bir ıspanaklı mantarlı bir omlet şeklinde tercih edebiliriz. Ya da şuralar böyle kara buğday ekmeğinin üzerine işte avokado sürüp onun üzerine bir poşe yumurta şeklinde de tercih edebiliriz. Hani böyle bayram sofralarında güzel şık da duruyor. Bunlar olsun, zeytinimiz mutlaka olsun, peynirimiz olsun, bol miktarda yeşilliğimiz olsun. Çünkü yeşillikler bizim göz bebeklerimiz. Ben yeşillik yenilmesini sürekli olarak söylüyorum danışanlarıma ama yine doğru yerlerden alındığı takdirde. Çünkü o kadar yüklü miktarda pestisit, yani tarım ilacı kullanılıyor ki bunlar yetiştirilirken daha fazla verim elde edilmek uğruna içine bile işleyebiliyor. Hatta sosyal medyada son zamanlarda sürekli deneyler yapılıyor. İşte ilk önce karbonatlı suda bekleniyor. Tekrardan bir pestisit değeri ölçülüyor ama tekrar o pestisiti giden olan gıda karbonatlı suda bekletildikten sonra küçük küçük doğrandıktan sonra bu sefer de içine işlemiş olan pestisit ortaya çıkıyor. Gene değer çok yüksek çıkıyor. Bundan kaynaklı da bakacağız. Yani pestisit analizi yapan, bunu bu şekilde satan olan yerler var. Organik olan tarım pazarları var. Buralardan gidip alacağız biz yeşilliklerimizi. Ben mutlaka yeşillikleri de görmek istiyorum bir bayram sofrasında. Salam, sucuk, sosis bunları çok fazla tercih edilmesini istemem. Hani 40 yılda bir belki bir tane sucuk, işte hani iki tane sucuk yenilebilir. Yine hani biz çok fazla hamur işini sevdiğimiz için börekler yine bayram sofrasının olmazsa olmazı. 3-4 dilim yerine bir dilim tercih edelim. Meyveleri mesela sabah kahvaltısına mutlaka dahil edelim. Vitamin, mineral zenginiler. Bir protein grubuyla beraber yenildiğinde de zaten kan şekerini de hızlı miktarda arttırmıyorlar. Meyveleri öcü gözüyle bakmayalım lütfen. Hani onu da tekrarlamış olalım. Bu şekilde bir bayram sofrası zaten gayet güzel, gayet dengeli olur.
Hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Ben çok keyif aldım sohbetinizden. Eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa yavaş yavaş isterseniz toparlayalım.
Çok teşekkür ediyorum Azra Hanım. Çok güzel, çok keyifli bir sohbet geçirdik beraber. Teşekkürler.
Benim için de öyleydi. Bugünkü yayın konuğumuz uzman diyetisyen Ecem Serim Demirer bizlerle birlikteydi. Bizler de hayırlı, sağlıklı bayramlar dileyelim. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.